I want to say thank you to Serkan. He was man of the match today.
Serkan'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Maçın adamı Serkan'dı.
We took really important 1 point for us.
Çok önemli bir puan elde ettik.
And we are not so happy, but we are happy with this point.
Tabii çok memnun olduğumuzu söyleyemeyim. Daha iyisini yapabilirdik ama bu noktadan da mutluyuz.
I hope our fans gonna come for next game
Umarım taraftarlarımız bir sonraki maç için izlemeye gelirler.
to support us because next game in our stadium will be really important for us.
Yani bizi desteklemeye gelirler. Çünkü bir sonraki maç bizim kendi stadımızda ve bizim için çok çok önemli bir maç olacak.
Çok teşekkürler ve iyi akşamlar.
Hangi maç? Ha? Ha, Rize. Başlayayım mı? Sor.
Maç hakkında değerlendirmeler.
Ha, okey. Sor hadi.
Maç hakkında.
<laughs> Tekrar baştan al. Şaka yaptık tabii. Neyse siz kesersiniz zaten. Sorsana işte.
Maç hakkında
Maça bir konsantre olalım şey. Şöyle yapacaksın bak. Ben burada
Ben sorayım mı? Ben sorayım mı abi? Evet, şimdi Konyaspor'umuzun başarılı oyuncularından Ali Turan takım kaptanlarımızdan yanımızda. Evet Ali abi, maç hakkında düşüncelerini alabilir miyiz? Deplasmandan alınan bir puan.
Evet, buraya gelmeden önce gerçekten Rize deplasmanı zor bir deplasmandı. Deplasmanda puanla ve puanlarla dönmek istiyorduk. Rizespor'un da durumu ortadaydı. Bizim de durumumuz ortadaydı. 2 puan fark vardı aramızda. Bunu korumak için çıktık. İyi mücadele sergiledik. Deplasmanda alınan bir puan bir puandır. Yapacak, söyleyecek fazla bir şey yok. Oyun açısına baktığımızda özellikle ilk yarı ve ikinci yarı oyunun tamamen kontrolü bizdeydi. Sadece rakibimiz kontrataklarla pozisyon bulmaya çalıştı. Bizim kendi bazı bireysel hatalarımızdan dolayı pozisyonlar bulduk. Verdik, pozisyonlar verdik. Onun dışında baktığımızda oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Onları da çıkartırsak maçın hakkı beraberlikti. Sonra da dediğim gibi deplasmanda alınan puan puandır. Bir puan iyi bir puan bizim için. Şimdi önümüzde bir Antalyaspor maçı var. O maçta iyi hazırlanıp 3 puanla kendi saha ve seyircimizin önünde 3 puanla ayrılmak istiyoruz.
Rize deplasmanı genel olarak takımlar için, Süper Lig'deki takımlar için zor bir deplasmandır. Biz bunun bilinciyle biraz daha topu ayağımızda tutarak, kontrollü oynayarak başladık. İlk yarı hemen hemen istediğimiz gibi geçti ama biraz hücumda etkisiz oynadık. İkinci yarı birkaç tane yaptığımız basit hatalardan dolayı pozisyon verdik. Ama genel olarak baktığımızda oyunu kontrolümüz altında tuttuk. Pozisyon olarak biraz kısır kaldık, zayıf kaldık ama baktığımız zaman konuşma ilk başta söylediğim gibi Rize deplasmanı zor bir deplasman. Alınan bir puan en azından bizi yukarıda tuttu. Bizim için daha iyi oldu. Özgüvenimizin devam etmesi açısından, geleceğe daha umutla bakmamız açısından bizim için önemliydi.
Şimdi içeride bir Antalyaspor maçı var. Hemen hemen Rizespor kadar güçlü, dirençli bir takımla oynayacağız. İnşallah Konya'da taraftarımızın desteğiyle iç sahada galip ayrılarak bu ligdeki iyi grafiğimiz devam eder. Sıralamada istediğimiz yere doğru sağlam adımlarla devam ederiz. Çünkü diğer takımlarla puan farkımız hemen hemen aynı. İnşallah içeride kazanarak ligde istediğimiz konuma geliriz.